Denizli ili Acıpayam ilçesinde büyük bir süt ve süt ürünleri entegre firması, fabrikası olan Aynes 12 Ekim'de TMSF tarafından ihaleyle satılığa çıkarıldı. İddialar çok ciddi boyutlarda ve bu iddiaların da takipçisi olacağız. İddialara göre TMSF tarafından 12 Ekim günü ihalenin yandaş bir firmaya verileceği ve şu anda firmanın da kim olduğunun belli olduğu iddia edilmektedir. Firmanın kim olacağını biz biliyoruz. Eğer o firmaya verilirse açıklamamızı tekrar yenileyeceğiz. Yine 2015 yılında Aynes firmasına biçilen değerin 2015 yılındaki değerin bile çok altındaki bir fiyata ihaleye çıkarılmış ve Aynes firmasına çökme diyebileceğimiz bir fiyat gerçekleştirilmeye çalışılmaktadır. Şu an 12 Ekim'deki satışa çıkarılan fiyat firmanın, fabrikanın gerçek değerinin neredeyse 1/4'ü kadardır. Bu nedenle biz bu ihalenin takipçisi olacağız.
AKP'nin her zaman yaptığı bir çökme operasyonu, bu sefer yandaşa para kazandırma operasyonunun yine başka bir versiyonu. Yani daha önce bu firma büyük yatırımlar yapmış, büyük istihdamlar geliştirmiş, hatta bazı köylere süt kazanları kurmuş, oradaki üreticileri süt üretimine teşvik etmiş. Yani büyümüş, teknolojiye yatırım yapmış, istihdam yaratmış ama nedense iktidara yanaşmamış, yanaşmamanın bedelini de bu şekilde TMSF devre olarak görüyor ve şu anda da satışa çıkarılıyor. Satış bedeli daha önce bu firmaya biçilen bedelin 1/4'ü. Kamuoyunun bilgisine sunuyoruz, kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Bu firma, yani satın alacak firmada yine daha önce iktidarda bir milletvekilliği yapmış, şu anda da iktidara yakın bir grup. Bundan sonra da biz gelişmeleri çok yakından takip edeceğiz.